Ulan ya gerçekten bu süper kahraman halime var ya ben bile bayılıyorum. Baksana şuraya, insanlar bana ne kadar ilgi duyuyorlar.
Kerem komiser bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Çok yakışıklı değil mi ya?
Kerem komiser seviliyorsun. Biliyorum millet, biliyorum, tezahürat etmeyin, şımartıyorsunuz beni.
Hele oğlum senin büyük hayranınım valla. Büyük adamsın Kerem komiser.
Süper kahraman olmak var ya gerçekten harika bir şey.
Gururumuzsun Kerem komiser, şehrimizin kahramanısın.
Biliyorum Hakan abi, biliyorum. Baksana şuraya ya. Kerem komiser bir fotoğraf lütfen.
Kerem komiser akşam yemeğe çıkar mıyız?
Olmaz bayanlar, unutmayın ben evliyim. İyi ki elektrik adama dönüştüm ya, iyi ki, baksana şuraya, insanlar beni çok seviyor.
Bak sen şunun şu havalarına ya. Kerem komisere ne olmuş böyle? Günlerdir şehri gözetliyorum. Elektrik adama dönüşmüş. Elektronik süper güçleri var. Gerçekten çok güzel güçleri var yani. İlgimi çekti bayağı bir. Kerem komiser, anlaşılan seninle uzun bir işimiz var. <laughs> Seni şeytani planlarım için kullanacağım.
Canım ailem, bir görseniz var ya insanlar bana ne kadar ilgi duyuyor. Herkes beni gerçekten o kadar çok seviyor ki. Sokakta yürüyorum ya, herkes benimle fotoğraf çekilmek istiyor. İnsanlar gerçekten bana bayılıyorlar.
Evet babacım gerçekten çok havalısın, baksana şuraya.
Tabi bayılacaklar babacım, sen resmen elektrik adamsın. Sen bir süper kahramansın yani, şehrimizi kurtarıyorsun sürekli, tabii ki sevecekler seni.
Bilmiyorum Kerem, ben bu işlerden çok hoşlanmıyorum biliyorsun yani, sana daha önce de söyledim. Yani evet bir süper kahramansın, insanlar seni çok seviyor, şehri falan kurtarıyorsun ama ne bileyim yani. Kötü adamların fazlasıyla dikkatini çekiyorsun, başına bir şey gelmesinden korkuyorum.
Ya Aslı canım benim, benim başıma ne gelebilir? Ben elektrik adamım sonuçta. Kötüler bana hiçbir şey yapamaz. Hepsini yok ederim. Yani vallahi eski halime dönmeye hiç niyetim yok. Ben bu elektrik adam muhabbetinden çok mutluyum yani.
Bence de baba, sen annemi dinleme, boş ver. Biz seni böyle süper kahraman olarak daha çok seviyoruz.
Bilmiyorum Kerem, bu dediklerimi bir düşün yani.
Düşünmeye gerek bile yok Aslı. Ne olacak sanki ya? Ben süper kahramanım. Kimse bana zarar veremez. Aa, gerçekten çok yorulmuşum bugün. İyi bir dinlenmeye ihtiyacım var. Hayır ne olursun bırak beni gideyim ne olursun. Çoluğum var çocuğum var, zarar verme bana.
Kes sesini, çabuk cebindeki bütün paraları boşalt çabuk. Seni bir kere daha uyarmayacağım oğlum, ya cebindeki bütün parayı bana verirsin ya da seni burada yok ederim.
Hayır olamaz, yardım edin.
Sesimi duyan yok mu? Birileri bana yardım etsin.
Sanırım birilerinin yardıma ihtiyacı var. İşte şimdi benim zamanım.
Hadi bakalım şimdi benim zamanım. Hemen gidip o adamı kurtarmam lazım. Birinin yardıma ihtiyacı var. Çığlıklarını duydum. Yardım edin lütfen. Yardım edecek kimse yok mu bana? Lütfen birileri bana yardım etsin.
Ben geldim işte, indir lan o silahı, indir.
Yardım edin lütfen.
Alo, duymuyorsunuz mu oğlum siz beni? İndirsene o silahı.
Seni benim elimden kim kurtaracak şimdi söyle bakalım. Olamaz ya, etrafta kimsecikler yok, kimse bana yardım etmiyor.
Ne oluyor ya böyle, bunlar beni görmüyorlar resmen, baksana şuraya. Alo beyler, kafayı mı yedim lan ben, yoksa hayal falan mı görüyorum?
Bırak o silahı, gözünü seveyim, çoluğum çocuğum var benim. Hadi gelsin de kurtarsınlar bakalım seni.
Allah Allah, ne oluyor ya, kafam çok fena karıştı.
Kafanın karışmasına gerek yok Kerem komiser, onlar gerçek değil çünkü. <laughs>
Ne oluyor lan bu ses? Hı? Chucky sen de nereden çıktın?
Ne oldu Kerem komiser, galiba insanlara yardım etmeye çalışıyordun. Bak şimdi ne yapacağım, izle şimdi. Elimdeki düğmeye bastım. Onlar gerçek insanlar değiller. Onlar birer illüzyon.
Ne oluyor lan, oyuncak bebeğe dönüştü bunlar resmen. Ne yaptın sen Chucky, ne yaptın?
Sen daha hiçbir şey görmedin Kerem komiser. <laughs>
Ne yaptığını sanıyorsun sen Chucky, bu da neyin nesi, amacın ne senin ha? Şimdi senin işini bitireceğim oğlum. Sürekli karşımıza çıkıp duruyorsun, yeter artık, sinirlerimi iyice bozmaya başladın.
Üzgünüm Kerem komiser ama öyle bir şey olmayacak. <laughs>
Ne oluyor lan, niye gülüyorsun? Hayır.
İşte bu, başardım, onu tuzağıma düşürdüm. Nasılsın bakalım orada Kerem komiser ha? Söyle bakalım.
Olamaz, ne yaptın sen, yapıştın buraya resmen. Çıkar beni buradan Chucky, çıkar, öldüreceğim oğlum seni.
Bana hiçbir şey yapamayacaksın Kerem komiser, artık benim esirimsin. O yapışkanların arasından çıkman imkansız, senin için çok güzel planlarım var. Senin bu elektronik güçlerini kendi çıkarlarım için kullanacağım.
Hayır hayır, böyle bir şey yapamazsın. Çıkamıyorum buradan. Bu nasıl bir yapıştırıcı böyle? Çıkar beni, çıkar. Çıkarsan oğlum beni buradan, çıkar diyorum sana bak Chucky, çok kötü şeyler olacak senin için. Buradan çıktığımda var ya seni asla affetmeyeceğim, haberin olsun.
İşin komik tarafı buradan asla çıkamayacaksın Kerem komiser, biliyor musun? Senin elektronik güçlerinin üzerinde oynayıp seni kendi adamım haline getireceğim. Böylelikle bu şehri ele geçirebilirim.
Yapamazsın bunu oğlum, yapamazsın. Çöz şu ellerimi de göstereyim sana gününü.
Öyle bir şey olmayacak. Şimdi bu makine seni buraya kötü bir karakter olarak aktaracak. Yıllardır bunun üzerinde çalışıyorum. Bir kere daha başarısız olmayı göze alamam. Hadi bakalım başlayalım o zaman, basayım şu düğmeye.
Hayır hayır, çıkar beni buradan.
Evet, çalışıyor makine işte. Baksana şuraya, sesleri geliyor. Umarım işe yarar. Uzun zamandır bunun hayalini kuruyordum. Hadi artık çalışsın şu makine, çalışsın.
Hayır, umarım çalışmaz, umarım bozuktur. Kötü adama dönüşürsem var ya Chucky bana istediğini yaptırır. Gerçekten çok güçlüyüm, elektrik güçlerim aşırı fazla, bu şehri yerle bir ederim.
Benim istediğim de o ya zaten Kerem komiser.
Olamaz, bir şeyler oluyor bana, gıdıklanıyorum. Hayır, galiba işe yarıyor. Hayır hayır, olamaz. Neler oldu bana böyle?
İşe yaradı. Evet işte bu, hayallerim gerçekleşti.
Sen, sen de kimsin? Neredeyim ben? Kimim ben?
Sen kötü elektrik adamsın ve benim hizmetkarımsın, anladın mı?
Seni ben oluşturdum. Ben ne dersem onu yapmak zorundasın. Senin efendin benim.
Tamam efendim, siz ne isterseniz emrinize amadeyim. Sizin istediğiniz her şeyi yapmak benim boynumun borcu.
Güzel. Şimdi sana ilk görevini söylüyorum. İyi dinle beni.
Lan dükkanımı soyuyorlar, lütfen birileri yardım etsin. Çıkın oğlum dükkanımdan, çıkın, ne yapıyorsunuz siz?
Toplayın beyler toplayın, polisler gelmeden var ya ne var ne yok götürmemiz lazım. Kasadaki paraları boş verin, şuradan meyve sebze doldurun. Bunlar paradan daha değerli oğlum artık, toplayın, devir tasarruf devri yani, yeriz bunları bir ay boyunca. Harbiden lan dur, şuradaki market arabalarından birini de ben alayım da onun içine doldurayım şu raflarda ne varsa. Vallahi oğlum benim canım da pasta, dondurma hepsinden çekti ya, ben de bunları çalıyorum o zaman.
Ulan böyle hırsız mı olur ya, gelin para vereyim ya, bırakın dükkanımdakileri. Yardım edin, polis yok mu? Lütfen birileri bana yardım etsin. Ulan gündüz vakti dükkanımı soyuyorlar, çıkın lan dışarı çıkın. Gücüm de yetmiyor ki, üç kişiler ağzımı burnumu kırarlar valla. Aslı polisi, Leyla'yı, Mecnun'u hepsini yok edeceğim, hepsinin işini bitireceğim. Hı, bu sesler ne ya? Kerem komiser son anda yetiştin. Yardım et Kerem komiser, dükkanımı soyuyorlar lan Kerem komiser, duymuyor mu beni? Ne oldu buna ya, niye bakmadı yüzüme bile? Bu Kerem komiserin neyi var, neden yardım etmiyor bana, dükkanımı soyuyorlar. Ulan Kerem komiser zamanı mıydı şimdi trip atmanın?
Çocuklar babanızı hiç gördünüz mü ya? Haber vermeden evden çıkıp gitmiş galiba. Gece beraber uyuyorduk, bir baktım yok olmuş sabah yanımdan, bir daha da gelmedi, haber de alamıyorum, telefonları da açmıyor.
Anneciğim belki polis karakoluna gitmiştir.
Evet anne olabilir, karakolda olabilir. Hayır çocuklar ben de gittim karakola, orada da yok, kayboldu ortadan birden, korkuyorum. Umarım başına bir şey gelmemiştir, umarım gece gece yine nereye gitti ya, bıktım şu, şu. Korkmaya başladım ya, gece gece nereye gitti yine ya. Bıktım artık şu süper kahraman işlerinden.
Bak sen şuraya, demek buradasınız ha. <laughs>
Kerem ne oluyor, ne yapıyorsun sen, neden yıktın duvarı?
Babacım her şey yolunda mı ya? Normalde kapıdan girerdin yani, duvardan girme huyun yoktu.
Anneciğim babama ne olmuş böyle ya, bir kıyafetleri falan değişmiş, baksana göz rengi bile değişmiş. Kerem her şey yolunda mı, korkutma bizi.
Buraya sizin işinizi bitirmeye geldim. Yolun sonuna geldiniz artık.
Kerem bak böyle şaka mı olur, yapma şöyle şakalar, korkuyorum bak, bana yap tamam da çocuklara yapma.
Babacım evet ya, korkuyorum, ne diyorsun sen, ne işinizi bitirmesi?
Baba her şey yolunda mı? Sen, sen sanki iyi değilsin.
Şimdi görürsünüz iyi miyim değil miyim? Alın bakalım. İşinizi bitireceğim sizin. Yok olacaksınız.
Kerem hayır hayır, bu sen değilsin.
<laughs> Alın bakalım.
Aa!
İşte buraya kadardı. Chucky efendimin bana verdiği emri yerine getirdim. Hepsinin işini bitirdim. Baksana şuraya, hareket bile etmiyorlar. İşte buraya kadarmış. Hı, ne oluyor lan bana? Hı? Ne oluyor? Hayır olamaz. Ne oluyor? Bırak beni, bırak. Olamaz, hayır. Bu da neyin nesi? Bunu ben mi yaptım? Hayır, açın gözünüzü ne olursunuz. Olamaz olamaz, baksana şunlara ne hale gelmişler. Hayır, ne yaptım ben böyle?
En son en son hatırladığım Chucky'nin beni bir kapsülün içine hapsettiğiydi. Canım ailem, ne olursunuz açın gözlerinizi, böyle olsun istemedim. Hiçbiri benim suçum değil. Baksana şuraya, hepsi ölmüş. Ulan oğlum, sana bunun hesabını sormaz mıyım ben şimdi? Öldüreceğim o küçük yaratığı, öldüreceğim oğlum, seni bulduğum yerde var ya, yok edeceğim.
Kerem komiser bayağı sinirli görünüyor. <laughs> Git bakalım beni orada bulabilecek misin Kerem komiser? Geçmişte bana yaptıklarınızın intikamını aldım.
Neredesin ulan, neredesin? Geldim oğlum, öldüreceğim seni, ne yaptırdın sen bana? Olamaz, burada yok, nereye kaçtın? Çık lan ortaya, çık. Olamaz, Chucky'nin yüzünden kendi ailemi yok ettim resmen. Chucky senden var ya, bunun, bunun hesabını soracağım oğlum.